Aa Pudra, çok özlemişim seni. Siz de mi buradaydınız canım? Evet evet, hadi canım içeri geçelim. Tamam öyleyse. Çocuklar hadi bakalım siz oturma odasına geçin. Tamam anne. Hadi Çınar gel. Tamam abla. Abla, televizyon izleyebilir miyim? Tamam Çınar, ben de çikolatayı bir arayayım. Çok geç kaldılar. Evet ya, iki defadır kapı çalıyor ve şeker teyzemler sanıyoruz. Ama hep farklı birileri çıkıyor. Ay canım, ne iyi etmişsiniz de gelmişsiniz. Evet ya, köyüm gibisi yok. Damat gel biz dışarı çıkalım. Hanımlar burada baş başa konuşsun. Hem ben traktörü cilalayıp yeni römork almıştım. Garaja gidip onlara bakarız. Olur baba. Of, burada internet hiç çekmiyor. Televizyonda da sadece 2 tane çocuk kanalı var. Oysa bizim televizyonda tam 5 tane var. En iyisi ben gidip anneanneme internetin nerede çektiğini sorayım. Ben de kitap okuyayım bari. Zaten yapacak hiçbir şey yok. Anneanne, internet nerede çekiyor biliyor musun? Ben bilmem yavrum. Deden garajda, git bir ona sor. Belki o biliyordur. Çınar nerede kızım? Canı sıkılıyor oturma odasında. Acaba Çınar bizim oğlanla oynar mı? Sizin çocuğunuz nerede ki? Evde. Kardeşine sor istersen bir. Eğer isterse bu sokağın sonundaki ev bizim ev. Peki o zaman ben bir sorayım. Eğer gidecek olursanız çıkarken haber verin kızım. Tamam anne. Anne biz çıkıyoruz. Tamam kızım. Ben bu köyü avucumun içi gibi bilirim. İstersen seni gezdirebilirim. Aslında ben daha çok oyun oynamak istiyorum ama... Peki sen nasıl istersen. Ama nerede ve ne oynayacağız? Benim anneannemlerin kocaman bir bahçesi var. Eğer izin verirlerse orada yerden yüksek oynayabiliriz. Ne dersin?
Tamam ama iki kişi olmaz. Benim başka arkadaşlarım da var, onları da çağıralım, olur mu? O zaman önce anneannemlere gidelim ve izin alalım. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben MiniMinişim TV'den Pompon. Tabii filmdeki adım Pudra. Bugün sizlere Köy Macerası serimin ikinci bölümünü atıyorum. Ve eğer videoyu sevdiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ayrıca Köy Macerası 1 ve 2 biraz kısa oldu. Ama bundan sonraki bölümleri daha uzun tutmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. MiniMinişim TV ile kalın.